Bomba transfer iddiası. Bonucci Fenerbahçe'den ayrılıyor mu? Almanya Bundesliga ekiplerinden Union Berlin'den bedelsiz olarak ayrılan Leonardo Bonucci, devre arasında Fenerbahçe ile sezon sonuna kadar sözleşme imzaladı. otuz altı yaşındaki stoperle ilgili İtalyan basınından bomba bir iddia ortaya atıldı. İşte detaylar. Devre arası transfer dönemini hareketli geçiren Kanarya, Union Berlin'den Leonardo Bonucci'yi kadrosuna katmıştı. Ancak İtalyan oyuncunun çok kısa bir süre içinde Fenerbahçe'den ayrılacağı öğrenildi. Leonardo Bonucci'nin Türkiye kariyeri sona erdi. Bundesliga'nın flash ekiplerinden Union Berlin'den ayrılarak Fenerbahçe'ye imza atan Leonardo Bonucci, Türkiye'de aradığını bulamadı. Akşamın İtalyan basınından derlediği habere göre, yıldız savunma oyuncusu, transfer tahtası hala açık olan Amerikan Ligi'nden bir ekip ile anlaşmaya vardı. Tarafların Mart ayı içerisinde sözleşme imzalayacağı kaydedildi. Euro iki bin yirmi dörtte oynamak istiyor. Leonardo Bonucci'nin Fenerbahçe'ye transfer olma sebebini Union Berlin Teknik Direktörü Nenad Beşika, İtalyan savunmacının Avrupa Şampiyonası'nda oynayabilmek için Fenerbahçe'ye transfer olduğunu açıklamıştı. Bonucci'nin Fenerbahçe'de şans bulamadığı için takımdan ayrılacağı ve son kez Avrupa Şampiyonası'nda oynamayı çok istediği haberin detaylarında yer aldı. Fenerbahçe rakamları. Leonardo Bonucci, Fenerbahçe formasıyla tüm kulvarlarda sekiz maçta toplam üç yüz yetmiş dokuz dakika süre bulabildi. otuz yedi yaşındaki oyuncu, bu mücadelelerde bir asist üreterek skora etki etti. Fenerbahçe'de Szymanski dünya devine transfer oluyor. Dev bonservis geliri. Sarı lacivertli ekibin sezon başında kadrosuna kattığı Polonyalı yıldız Szymanski, son haftalarda suskunluğa kapılsa da takımın en değerli oyuncularından birisi olmayı başardı. İsmail Kartal'ın da vazgeçilmez isimlerinden birisi olan Szymanski, Avrupa'nın önemli takımlarını peşine taktı. Bu sırada genç futbolcu için flash bir transfer iddiası gündeme geldi. İşte transferin tüm detayları. Dünya devine imzayı atacak. Sebastian Szymanski, Serie A'nın köklü kulüplerinden Milan'a transfer olmaya çok yakın. İtalya basınında çıkan haberlere göre, kırmızı siyahlı ekibin Fenerbahçe'ye yirmi dört yaşındaki orta saha için on sekiz milyon euro teklifte bulunduğu belirtildi. Sarı lacivertlilerin ise bu teklife yirmi sekiz milyon euro talepte karşılık verdiğine değinildi.
Haberin detayında Milan'ın teklifi yükselteceği ve Fenerbahçe'nin istediği rakamlara çıkabileceği de yer aldı. Minimum yirmi beş milyon euro. Sebastian Szymanski'nin Serie A devine imza atması halinde Fenerbahçe'nin beklediği gelir yaklaşık yirmi beş milyon euro olarak belirlendi. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda Polonyalı Yıldız, Sarı Lacivertlilerin en pahalı satışı olarak kulüp tarihine geçecek. Sebastian Szymanski bu sezon Fenerbahçe formasıyla kırk beş maçta forma giydi. Takımın en skorer isimlerinden olan Polonyalı orta saha ürettiği on iki gol ve on dört asist ile kariyerinin en verimli dönemini geçiriyor. İtalyan basını duyurdu, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray aynı oyuncunun peşine düştü. Gelecek sezon için güçlü bir kadro kurmak isteyen Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. İtalyan basınında yer habere göre, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray, Arsenal forması giyen Cedric Soares için görüşmelere başladı. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan oyuncuyu kadrosuna katmak isteyen kulüpler, Portekizli Yıldız'ın menajeriyle iletişime geçmiş durumda. otuz iki yaşındaki oyuncu Türkiye'de oynamaya sıcak bakıyor. Cedric Soares bu sezon altı maçta forma giydi.